Bakın şu Müslümanlıkta en büyük isyan namazı terk etmektir. Ama sizin namazı kılmayan çocuklarınız sizi namazsızlığa gözünüzü alıştırdı. Alıştırdı. Evet. Efendimiz bir yerde namazı geçirdi. O da çok yorgun olduğu için, yani savaştan dönerken yattılar, nöbetçi koydular. O da uyudu. Güneşin ışığıyla, ısısıyla uyandılar. Orada efendim bekleyip abdest alalım, kaza edelim demediler. Resulullah burayı hemen terk edelim buyurdular. Namaz üzerimize geçen bir yerdir burası. Burada durulmaz buyurdular. Ama biz hadi evlerini bırakalım, bizim evlerde namazlar geçiyor. Bırakamazsın. Niye? Yani evi bırakmayı gerekecek bir şey saymıyoruz ki. Niye? Çünkü namazsızlık günahı bizim gözümüz buna alıştı. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Ey namazlı anne baba! Sen namazınla çocuğunu namaza alıştıramadın. Ama o sana namazsızlığı alıştırdı. Çocuk yemeğe kalkmazsa dertleniyorsun. Okula, işe gitmezse kızıyorsun, köpürüyorsun. Ama namaza kalkmıyor, aldırış etmiyorsun. Sen 5 vakit kılıyorsun. Anlıyor musun? Bak bak ne hale getirmiş seni. Evet. Şimdi Cenab-ı